Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Gaziantep F K Galatasaray mücadelesiyle beraber sizlerleyim. Galatasaray Antep'te Antep'e konuk oluyor. Zorlu mücadele Galatasaray'ı bekliyor. Gaziantep ligin son sıralarına artık demir atmış bir takım Başakşehir'den sonra. Mutlaka evinde puan almak isteyecektir Galatasaray önünde. Ama tabii ki Galatasaray diğer takımlar gibi değil. Şampiyonluğu hedefleyen, kadrosu muazzam, dünya yıldızları dolu bir kadrosu var. Galatasaray da buraya kesinlikle galibiyet için gelmiştir. Bunu hepimiz biliyoruz. Hele ki ligin başlarında olmuş olması ve Şampiyonlar Ligi daha başlamadan, çok yorulmadan galibiyet almak isteyecektir. Maç hakkında kısa görüşlerimi belirtmem gerekirse Gaziantepspor herhangi bir varlık gösteremiyor maalesef. Hani geçen seneye nazaran Fenerbahçe maçında da izlemiştik Gaziantep'i. Hani her ne kadar iki bir bitse de o sondaki bir bazı pozisyonlar olsa da Fenerbahçe karşısında da hiçbir varlık gösterememişti. Hani evinde oynuyor, evindeki avantajları, seyirci avantajı olur mu bilmiyorum. Ama karşısında oynadığı takım Galatasaray. Galatasaray en son bizi mağlup etmişti bilindiği üzere. Ondan sonra Molde'ye e, mağlup etmişti kendi evinde. Galatasaray'ın bu maçı çok bir zorluk göstermeden kazanacağı yönünde. Hani iki fark gelir diye düşünüyorum. Ya iki sıfır Galatasaray alır ya da üç bir Galatasaray alır diye düşünüyorum. Umarım tabii ki Galatasaray puan kaybeder. Çünkü e, dün Trabzonspor bildiğiniz üzere beş bir Kasımpaşa'yı mağlup etmişti. Galatasaray'ın, Fener'in, Beşiktaş'ın her puan kaybında bizim öne çıkmamız çok iyi olacaktır. Ama hani gerçekleri söylemem gerekirse Galatasaray bu maçı rahat kazanır. İçimden geçen sonuçsa beraberlik. Beraberlik olsun. Hani Antep'te puan alsın. İnşallah yener. Tabii ki temennimiz bu yönde. Bir Trabzonsporlu olarak. Ama gerçekçi olmak gerekirse dediğim gibi Galatasaray bu maçı e, alacağını düşünüyorum. Kadro kalitesi, oyuncularıyla beraber alır, alır bu maçı. üç bir ya da iki sıfırlık sonuçlarla. Bu arada videoya geçmeden önce aşağıdan kanalıma abone olup videomu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. E, altı yüz aboneye ulaştım. Yani garip geliyor. bin aboneye adım adım gidiyorum. Hani güzel abone olanlara buradan çok teşekkür ediyorum. Videomu izleyenlere de aynı şekilde. Instagram hesabımı da e, buralara bir yerlere sağa sola koyacağım. Oradan da beni takip ederseniz maç, maçlar hakkında kısa kesitler koyuyorum oraya. Özet şeklinde yapmaya çalışıyorum. Bunları shorts videosu halinde de YouTube'a yüklüyorum. İnşallah hak edenin kazanacağı bir mücadele olur. Her iki takıma da valla başarılar diliyorum. Biraz geç, yirmi bir kırk beşte olan bir maç. Maç da zaten birazdan başlayacak. Yani inşallah hak eden kazanır. Şimdi videoya geçelim. Verme. O savunma arkasına kim o? Mertens çevirdi. Kaleciden sekti. Şut, gol. Puh.
Bu kadar da erken beklemiyorduk ya.
Atıyor. Dakika Kerem Aktürkoğlu.
Harry Potter Kerem dakika ikide Galatasaray'ı bir sıfır öne geçiriyor.
Maç golle başlıyor.
Kerem'deki bu hırs anlamadım.
Tete ondan
Aa, bu arada Tete'nin pası Mertens ileride.
oyuncuların itirazı
Bu, bu VAR'dan döner. Arkadaşlar VAR'dan döner.
inceleniyor.
Yüksek ihtimalle, yani yanlış görmediysem.
Seken topu takip etti, golü yaptı Kerem.
Yani gol Kerem offside'de değil ama ilk pozisyonda Tete'nin pasında Mertens offside'da. VAR'a gidilirse yanlış görmediysem offside yenilendi. VAR'dan geldi ve offside. Doğru karar offside.
Top
Mertens en başta offside'da. Evet, doğru karar.
Riva'daki V A R merkezinden gelen görünen
Hala maç şu an sıfır sıfır. Döndürmeyin abi.
Mertens döndü Tete'ye.
Tete de verim sağlar mı ya?
Yaptı ortayı Kerem Demirbay sekti ikinci Kerem
Ne oluyor? Bir karambol. Bir şut gol. Kim o? Yine Kerem.
Aktürkoğlu.
Oha.
Beşinci dakika.
İki de attı. Saymadılar. Kerem dedi hayırdır.
Aktürkoğlu attı.
Beş de attı.
Keremler başrolde bu golde.
Kerem Demirbay orada ortalığı karıştırdı. Diğer bir Kerem yazdı golü.
Galatasaray Gaziantep deplasmanında bir sıfır önde.
Bu sefer gol. Burada herhangi bir offside söz konusu değil. Galatasaray dakika beşte bir sıfır öne geçti.
Zamanda doğru yerde.
Yani bir daha izliyoruz.
Kerem Aktürkoğlu.
Tete ortaladı.
Kerem Demirbay.
Kerem Demirbay oraları biraz karıştırdı.
Kerem zorladı.
Kerem de yalnız dönerek çok güzel bir vuruş yapmış. Atamadığı golün acısını buradan çıkarmış. Galatasaray gol erken vuruşu kullanıldı. Bomboş!
Nelson top aslında dışarıda Nelson.
Ay! Bunu nasıl kaçırdı Nelson?
Kerem'in ortası.
Nelson bomboş kaldı.
Nelson kafayı vuruyor. Top dışarı çıkıyor.
Pozisyonun tekrarını izliyoruz. Nelson bomboş kaldı. Hani bunu nasıl bitiremedi?
Kerem Kerem topu kaldırdı orada Çiloboçi.
Icardi. Kerem. Kim o?
Mertens kontrol sağladı.
Oy!
Dışarıya.
Ölü yaprak vurdu Mertens. Çok güzel bir şut. Üstten
Bir anda topla buluştu.
üstten hafif.
Kontrol. Sonrasında Ay!
Yalnız çok iyi vurmuş be.
Arkasına Furkan Muslera'nın üzerine.
Vur lan! Vur! Aa! Oğlum antrenmanda böyle şut çekmezsin.
Golüne çok Gaziantep Futbol Kulübü.
Furkan Soyalp. Antrenmanda çekemeyeceğin topu.
Bir anda
Yani yemin ediyorum bilmiyorum da şu Angelino'yu beğeniyor musunuz ya?
şutu. Top Muslera'da.
Yani kaleye tıngır mıngır gitse bile gol olmayacak bir pozisyon. Böyle bir şut yok ya. Kaçmasın, kaçmasın ya.
Kerem koşuyu gösterdi.
Oo!
Kerem pasını çıkardı.
Kim o?
Icardi.
Abi yani arkaya kaçırıyorsun.
Yardımcı kaldırıyor.
Kerem geçiyor. Ne oldu?
Yardımcı hakem Alex Taşçıoğlu bayrağını kaldırıyor.
Offside mı? Offside. Icardi'nin golü gol değil.
Offside mi verdi, faul mü verdi ya? İzliyoruz. Kerem kaçıyor. Çok ince bir pozisyon.
İşte pozisyon.
Kerem'in ilk baştaki pozisyonda offside verir mi?
Kerem
Yani var ya, adam kendini sakatlamış.
döndü Icardi.
Kerem'e müdahale edememiş.
Icardi golü yaptı.
Icardi yazmış.
Bayrak Taşçıoğlu da pozisyon noktalandıktan sonra bayrağını
Eğer o offside'sa gol geçerli olmayacak. İlla ki bir V A R incelemesi gelecektir. Hala bekliyoruz yani. Bu çok uzun sürüyor ya. Bu çizgileri çekmek ne kadar uzun sürebilir ki? Dinliyoruz. Ve golü verdi.
geçerli.
Golü verdi. Mauro Icardi.
Gol iki. Döndü sol Aktürkoğlu.
Bak yine aldı ya. Yine aldı ya.
Icardi, Icardi'nin şutu, müdahale geldi.
Icardi savun.
Icardi araya girmek istiyor Ömürcan.
Oğlum vurun la.
Icardi yerde penaltı. Icardi yerde penaltı.
Uzaklaştıramıyorsun bu oğlum be.
Yerde kaldı. Karar penaltı.
Net bir penaltı. Icardi ustalığıyla gitti. Topla adamın arasına girdi.
Takımına Icardi.
Penaltıyı aldırdı.
İlk on bir çıktı.
Abi bu adam başka oynuyor ya. Yemin ediyorum bambaşka oynuyor ya.
Gol attı Icardi.
Bak vallahi gitmiş penaltıyı almış. Helal olsun ya. Çok büyük topçu bu ya. Atleti çıkmış Icardi.
altmış dörtte farkı ikiye çıkarmıştı. Burada da penaltı kazandırıyor.
Net bir penaltı. Bir kere izleyesek yeterli zaten. Icardi geldi.
Geliyor.
Icardi ters köşe.
Attı yine Arjantinli.
Kaliteli adamın penaltısı çok güzel olmaz.
Icardi. Kendisindeki iki.
Ama işte terse yatırdı mı da kaleci bir şey yapamaz.
Üçüncü golü. Dakika yetmiş üç.
Galatasaray taraftarları <laughs> sevinmiyor bile. Dakika yetmiş ikide fark üçe çıktı.
Galatasaray'ın süperstarı.
Irz düşmanı kendisinin iki, takımının üçüncü golünü attı.
Üstadı. Mauro Icardi.
Dediğim gibi köşeyi bilse rahat alır da işte kaliteli olunca bilemiyorsun abi. Bu adam gol kralı yazıldı ya.
Süper Lig'deki dördüncü golü. Trabzonspor maçında da hareketlendi Barış Alper'i.
Abi Icardi yine mi ya?
Barış Alper bekletmeden pas denemesi, savunma.
Çevirdi.
Mertens araya girdi.
Dönemedi.
Mertens'ten pas.
Kerem karşı karşıya, gol.
Kerem Aktürkoğlu.
Gol. İki Kerem iki Icardi be. dört sıfır oldu ya. Adamlar ikişer dakikada gol atıyor ya.
Dakika yetmiş beş, dört sıfır.
Galatasaray ne yapıyorsun bu oğlum?
Tam bir müthiş üçüncü golü.
Yani Icardi'nin o ara pası yalnız muazzamdı. Icardi sakatlandı. Ayağına bir darbe aldı Icardi.
İki.
İzliyoruz. Of.
İşte burada yerde kaldı Mauro Icardi.
Ayağına çok kötü basmış Icardi'nin. Çok kötü basmış.
Avantajı oynattı Ali Şansalan.
Galatasaray dört sıfır yaptı abi, ne yapacağız ya?
Gol sonrası da kartına başvurdu Ali Şansalan.
Vallahi güle oynaya kazanıyor Galatasaray. Ne diyebilirsin ki? İki Kerem iki Icardi.
Pozisyonu izlemesi tavsiye edildi.
Niye öyle bir izleme tavsiyesi geldi? Yani faul mü var öncesinde?
Ali Şansalan pozisyonu izliyor.
Sar. Kerem Demirbay. Oo! <laughs> Kerem Demirbay smaç vurmuş. Kerem Demirbay'ın top eline çarpıyor.
Gol öncesi pozisyon farklı açılardan inceleniyor.
Önüne avantaj sağlıyor. Yüksek ihtimalle gol bu yüzden geçersiz sayılacak. Yani ne kadar öncesinde de olsa pozisyon bitmemiş bir hatanın başlangıcında olduğu için. Evet evet. Bu vermez golü. Yani vermemesi lazım zaten hani normal şartlarda.
İzledi Ali Şansalan.
Geldi, vermedi. Kerem'in elle oynadığını söyledi.
El var diyor.
Çok doğru.
Ali Şansalan gol geçerli değil diyor.
Doğru bir karar. Yani güzel bir gol olmuştu, harcandı. Skor hala üç sıfır.
üç sıfır.
Maç sona erdi. Galatasaray üç, Gaziantep Futbol Kulübü sıfır. Gaziantepspor yine bekleneni veremedi. Yani toparlanamıyor. Antep o geçen seneki oyununu bir türlü yapamıyor. Galatasaray üç sıfır kazandı. Net bir skorla iki tane golü de VAR'dan döndü. Yani ilkinde Kerem'in offside pozisyonu. İkincisinde de yine aynı Kerem. Kerem yine golü var da. Hani iki, iki pozisyonda doğru şimdi. Hani açık ve doğru net söylemek gerekirse iki pozisyonda VAR'dan dönmesi doğru karar. Galatasaray'ın kazandığı penaltı net bir penaltı. Galatasaray net bir sonuçla üç sıfır kazanıyor deplasmanda. Ee, yani hak edenin kazanacağı bir mücadele olmasını dilemiştim. Galatasaray gayet net bir şekilde bu mücadele hak etti. üç sıfır kazandı. Bir puan <laughs> kaybı beklemiştik ama çok beklersin, avucunu yalarsın lafı, tabiri çok gerçek bir laf oldu. Çok güzel oynadı Galatasaray ve hak ettiği bir galibiyeti aldı. Yorgun bir Galatasaray gelmişti Molde maçında. Galatasaray'ı yani bayağı bir etkisiz görmüştük açıkçası. Burada pozisyon üreten bir Galatasaray vardı. Artık diğer maçlarda Galatasaray'ın puan kaybetmesini bekleyeceğiz. Ama hani artık yavaş yavaş birbirlerine de alıştıkları için biraz zor. Bugün Galatasaray'ın fikstürüne baktım. on yedi günde beş adet maç oynuyor. İkisi Bayern Münih, bir tane Beşiktaş. Yani Galatasaray'ı inanılmaz zor bir fikstür bekliyor. Acaba T F F o maçların arasında geçen hafta yaptığı gibi bir rahatlama yapar mı bilmiyorum.
Ama hani zor bir fikstür bekliyor Galatasaray'ı. Kadrosu yeterli mi? Bence gayet yeterli. Takviye yapacaklarını bilmiyorum ama hani bu kadroyla Galatasaray yine o maçlardan sağ salim çıkar. Sonuç hani ne olursa olsun sağ salim çıkar. Bugün Bayern Münih maçını da izledim. Yani o maçta da yenik durumdaydı. Sonra ikinci yarı maçı çevirdi. Ama hani Bayern Münih bilmiyorum tabii, Alman futbolu daha başka seviyede. Yani Almanya'nın kötü bir takımı bile gelip bizi belki de e, yenebilir. Ama Bayern Münih çok baskılı oynamasına rağmen doksan artıda bulduğu golle kazanmıştı. Hani umarım Galatasaray'da o oynayışın, o skorun içinde bulunur. Bayern Münih'ten puanlar alır. O maçların da tepki videolarını çekeceğim. Yani bu senenin belki de en heyecan verici maçları olacak. Avrupa maçları. Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi. Fenerbahçe'nin kurası zaten çok güle oynaya Fenerbahçe. Ne gelen üç dört atarak gruptan çıkacağına ben inanıyorum şahsen. Yani maç hakkında pek de fazla artık diyecek bir şey yok. Galatasaray kazandı. Yoluna kayıpsız devam edecek. Diğer maçlarda yarın Fenerbahçe'nin maçı var. Onun tepki videosu da kanalımda olacak. Galatasaray'ın diğer maçlarını da çekmeye devam edeceğim. Umarım kaliteli, güzel videolar bizleri bekliyordur. Seyir zevki yüksek. Bu maç hakkında yani kısır geçen bir maç diye söyleyemem. Güzel bir maçtı. O yüzden ben de bir futbol sever olarak keyif aldım. Galatasaray'ı kutluyorum. Antep'in de bir an önce toplanması gerek. Ee, videom bu kadardı. Aşağıdan kanalıma abone olup videomu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Maç hakkında da yorumlarınız varsa onları da yorumlar kısmında belirtin. Orada tartışalım saygı ve sevgi çerçevesi içerisinde. Diğer videolarda şimdilik görüşmek üzere. Bu arada Instagram hesabımı da buraya ekleyeceğim. Onu da geçmeyeyim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.